Mensupları, sevgili arkadaşlarım, af çıkarmanın kimin işine yarayacağının hesabını asla yapmıyoruz. Af konusu siyasi bir konu değil, vicdani bir konudur. Biz yaraları sarmak için, gönülleri almak için mutlaka bir af çıkmasını arzu ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz şefkatli devlettir. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz merhametli devlettir. Ben inanıyorum ki hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün yurttaşlarımız af konusunda işbirliği yapmalıyız. Af konusunda el birliği yapmalıyız ve Türkiye'mizin arzu ettiği toplumsal barış affını, kardeşlik hukuku affını mutlaka çıkarmalıyız. Cezaevlerinde iki yüz yetmiş beş bin yatak kapasitesi var. Şu anda üç yüz yirmi beş bin mahkum var. Dolayısıyla pandemi koşulları münasebetiyle yargılamaların hızlı olduğunu, bazı konuların gözden kaçtığı konusunda da gerçekten bize önemli duyumlar var. Bu nedenle toplumsal barış için, kardeşlik hukuku için bir affa ihtiyaç olduğunu arzu ediyoruz. Güzel Türkiye'm, cennet Türkiye'm, anneler için affedelim, çocuklar için affedelim, babalar için affedelim, toplumsal barış için affedelim, kardeşlik hukuku için affedelim. Ekonomik koşullar nedeniyle önemli sıkıntılar oldu. Bu sıkıntılar münasebetiyle zaman zaman, zaman zaman kader mahkumları arzu etmediği olaylar içerisinde kendini buldular. O nedenle affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm. Çıkan mahkumlarımıza psikolojik olarak destek vermeliyiz. Çıkan mahkumlarımıza ekonomik destek vermeliyiz. Nasıl ki gönlü büyük Türkiye'miz dokuz milyon Suriyeli'ye bakıyorsa iki yüz elli bin kader mahkumuna da mutlaka yüreklerimizi, kollarımızı, kalplerimizi mutlaka açmalıyız. iki yüz elli bin kader mahkumu dışarıya çıktıktan sonra onların da toplumla buluşmasını mutlaka sağlamalıyız. Bir kez daha altını çiziyorum. Çağrımız toplumsal barış affıdır. Çağrımız kardeşlik hukuku affıdır. Çağrımız asla siyasi değildir, vicdanidir. Bütün vicdanları rahatlatmak için şefkatli devletim, güçlü dev-, devletim, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm. Evlatlar için, anneler için, babalar için affet Türkiye'm.
Teşekkür ederiz Genel Başkanım.
Evet, sağ olun.